Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte loot derbisinde yargı... Lan kafam nereye gitti lan? Lan oğlum. Daha başlar başlamaz sıkıntılara başladık arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Loot derbisinde yargı dağıtıyoruz canlar. Şöyle bir etrafı bir kolaçan ediyoruz. Şu ön tarafa oynayacağız hemen hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilsen ve bildirimleri açmadıysan bildirimleri açıp abone olmayı unutmuyorsun. Çekilişler ve daha fazlası bu kanalda. Taktik videolar, eğitici videolar, çekilişte yapıyoruz. Her şey yapıyoruz. Önümüzde bir adam var mı? Şurada bir ses duyuyorum. Hemen bir de şu an durdurup, şu an fight başlamadan durdurup like'ları bir alabilir miyim canlar? Neredesiniz canlar? En az iki ses alıyorum. Elinde iki silah çözemedim şu an. Domdom mu var lan onda acaba? Hakkını veririk, veririk. Acele yok. Burada biraz tedirgin oynayacağız. One man squad oynuyoruz bu arada. Gerçekten çok zor. Yani harbiden şu loot derbide tek başına loot yapmak çok zor. Adam vurmak kolay. Benim için gayet basit. İçeridesin biliyorum Pikachu. Tedirgin oynamamız lazım. Tedirgin oynamamız lazım. Göster kendini baba. İleride çatışıyorlar. Bir an önce fazla fazla adam vurmamız lazım. Her vurduğumuz adam elli puan. Ayrıyetten boss künyesini aldığımızda da başkası da vursa olur. Boss'un künyesini alırsak da iki yüz elli puan ekstradan alacağız. Aldığımız lootlar bizde kalmıyor arkadaşlar. Puan olarak sayılıyor turnuvada. Aklınıza bulunsun, bazılarınız diyor abi ben çıkartamadım loot'u falan. Şimdi burada bir şunun peşine bir gideyim. Hemen bunny yapalım abi. Bunny poker. İçeri mi girdin? Neredesin kanka? Orada beni biliyor. O da beni biliyor. Ben onu biliyorum. O beni biliyor. Ama ben sana şuradan bir yer içeride kimse... Açılsana! Kapı açılmıyor. Kasayı falan açmış. İnşallah bir şey bulmuşsun da değerli. dört yüz binlik falan. Onu da alırım senden. Kankam alttasın biliyorum. Ama yani böyle oynamayız ki. Oynayamayız kaçarak. Bunu şimdilik alacağım ama ilerleyen dakikalarda daha pahalı bir şey bulduğumda atabilirim. Yani zırh, yeleğe ve çantaya genelde doğru itemleri koymam lazım. Kaçıyor bu. Kaçma, kaçma. Gel. Yakalanacaksın kankam. Niye kaçıyorsun ya? Ee, abi kaç. Alt tarafı loot derbi turnuvası. Puan yazılacak. Ölmedi o. Sana güzel bir bomba atacağım. Arkamdan da biri geliyor. Bot mu? Bot. Şu bombayı bir tut Hacı Bekir lokumunu kankam. Hop. Neredesin kanka? Kanka neredesin? Şurada mısın? Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Hacı Bekir lokumunu yedi ya. Oy oy pusucu. Lan oğlum o bot değil miydi? Allah'ım ölüyordum az daha. Ya gel gel. Gel seninle görüşeceğiz kanka. Şu kiti bir döneyim de. Sargı dönemem şu an. Normalde işte sargı dönerdim uzak mesafe olsa. Çünkü rushlıyor. O yüzden direkt kiti basacağım. Canımızı fullememiz lazım. Kankam sen bir gel de seni ben vurayım ya.
Hadi gel. Gelsene. Charizard. Pokemon yaptım bugün herkese. Sağ tarafa doğru geçiyor. Ben de senin üstüne oynarım kanka. Zaten benim kaybedecek bir şeyim yok. Ya. Ölmedin mi? Ölmedi ama çok yaşıyor da sayılmaz. Aynı şekil ben de öyleyim. Hatta buradan göster kendini. Avantajım var. Üstten avantajım var kanka. Kankam üstten avantajım var. Niye göstermiyorsun? Aha. Ağrı kesici içmem lazım. Ağrı kesici içmem lazım. Abi millet çatıştı, adam kalmadı bana ya. Kurban olayım hadi ya. Uğraştırmayın moruk ya. Niye kaçmayı düşünüyorsunuz ki size? Neredesin lan? Bak bak kırmızı bak. Lan ölmedi mi? <laughs> Haha bayıldı. Oh, oh, o duket. Yat aşağı. Yat aşağı, beni sinirlendirme bir daha. Hele bak buna, beş set giymiş bir de. Ben de diyorum ki niye ölmüyor bu? O kadar ese attım ha ona uzaktan. Neyse sağlam lütfu var en azından. Kankam sana da bir bakalım. Kusura bakma vurduğum için özür dilerim. Sendeki M K B'yi alalım baba. Yeleğinde kim? Ağrı kesiciler altı yedi bin sekiz bin arası, bunları alacağım. Mermiler para etmiyor. Eski turnuvada para ediyordu bu arada da. Çantalar özellikle para ediyor. Kaskınızı zırhınızı falan değiştirin eğer finale bir sonraki turnuvaya katılırsınız da. Kask, zırh falan ben her şeyi değiştiriyorum böyle rakiplerden alıyorum ki çünkü onlar puan olarak sayılıyor. Benim kendi elbiselerim falan silahım puan olarak sayılmıyor. Bunları da değiştireceğim yani ama şu an kullanırken daha çok böyle kendi mermilerimi falan kullanıyorum. Para etmeyen mermileri kullanıyorum. M seksen A bir kullanmıyorum çünkü para lazım. Sen de şuraya gir kanka. Fena değil. Şu anlık güzel başlangıç. iki kill. Bir tık da paramız var. Fena değiliz. Daha bunların çoğunu atacağım ben. Çantayı gömer içeri oynarım. Çünkü dışarıda falan bayağı fightladılar. Şu an sadece içeridekiler kalmıştır. Onlarla bu, onlar da bosslarla falan uğraşıyorsa o arada biz de onları vururuz. Bu arada şu dakikaya kadar izleyip de hala kanalıma abone olmadıysan bir aboneliğini alırım kardeşim. Bir de o güzel parmaklarını yormadan böyle bir tane beğeniye basarsan çok mutlu edersin. Cansın, iyi ki varsın. Nasılsınız, iyisiniz inşallah, yorumlarda bunu da belirtin. Şu an yarı finaldeyiz arkadaşlar. Finale çıkacağız. Her hafta sonu oynanıyor bu. Bu önümüzdeki hafta sonunda final. Solo, şu an solo kasıyorum ama takımda da varız. İnşallah takımda da böyle üst sıralarda oluruz. Yani iki yüzlerde. Ya ödül olarak verdiği şeyleri alacağım işte. Zaten ilk bin kişi falan veriyor. O ne? Bot mu? Botçuk benim sal kankam ya. Burada varsa biri vardır. Ağrımızı basalım önden abicim. beş setimizi giydik. Zırhımız biraz hasarlı, sıkıntılı olabilir. Şöyle bir fake attık ama her an her yerden biri çıkabilir.
Var mı kimse? Göster baba kimse. Burada botları kesmişler. Büyük ihtimal içeri girdi bunlar ama. İçeride bir ses var. Sanırım bot o. Biz yine dikkat edelim. Çantamız burada kalsın. İçeri girelim. Eğer içeri çalıştırırlarsa buradan çıkacağız. Bu çantayı da o zaman alırız. Bu ne? Kankam. <laughs> Yat aşağı. Balbazar. Balbazar'ı vurduk. Vektörle gelmiş rush atıyor. Kankam bir fake atsaydın, bir şey yapsaydın. Öyle badozlama niye dalıyorsun ya? Şimdi bana pusuyor musuyor demeyin. Ben pusmuyordum. Orada bekliyordum. O kendisi koştu bana. Haksız mıyım baba? Güzel. Maskeyi atarız baba. Bu çantayı alır içeri koşarız şimdi. Şurada ne varmış? Hemen yeleğe bakalım. Sis lazım olabilir, alalım. Onları da alırız sonra. Şu mermileri basalım da abicim, içeriye öyle oynayalım. yirmi mermi alıyor, sıkıntıya düşüyoruz sonra. Şu otuzluk şarjör verme. Vermiş de Allah'tan adamdakileri aldık ha. Seni de doldurduk kanka. İlk Loot Derby turnuvasında şeydi, M seksen vardı. M K o zaman canavar gibiydi. Önceki videolardan izleyenler bilir benim. Eğer attıysam buraya, bilmiyorum attım mı da. Belki geç olduğu için de atmadım. Çünkü geç başladım ben Türkçe kanala. Kankası var mıdır acaba bunun? Sanırım burada kimse yok ya. Var mısın bro? Bu arada arkadaşlar önümüzdeki günlerde böyle bir Sade'yi falan alıp gameplay çekeceğim inşallah. Aklımda öyle bir plan var. O zaman duyurusunu geçerim. Sade'ye sormak istediklerinizi. Sade bu arada Türk kardeşim benim. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir kardeşimdir. Ona sormak istedikleriniz olur. Bir şey olur. Hani onun hakkında böyle bir gönderi paylaşırım ben. Altına sormak istediklerinizi yazarsınız. İnşallah onunla öyle bir birkaç maç atacağım böyle. Ara ara oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Oturuyoruz derken yani Discord'dan falan öyle sohbet ediyoruz. Ben onun yayınına gidiyorum, o benim yayınıma geliyor. Ben onun yayınına gittiğim zaman İngilizce konuşamıyorum tabii de. Arada konuşuyoruz, sohbetimiz oluyor. Bu arada bilginiz olsun, ona da sormak istediklerinizi. Ne bileyim taktikler olabilir. Nasıl bu kadar güzel oynayabiliyor? Onun sırrını bize açıklar. Jiroskopsuz olmasına rağmen gerçekten çok güzel oynuyor. Ben çok beğeniyorum Sade'nin oyunu. Sırayla böyle işte Sade, Trashi, Hevon yapacağız işte. Kabul eden olursa, sohbet etmek isteyen olursa böyle. Onlarla yapacağım. Öyle bir planım var. İnşallah İngilizce öğrendiğimde de böyle işte İngilizce kim içerik çekiyor mesela? O kadar iyi kim var lan? İngilizce içerik yine bizim Türkler çekiyor ki baba ya. Neyse onlarla Türkçe konuşurum. Onlar Türkçe öğrensin. Niye lan ben İngilizce öğreniyorum?
Yat aşağı. Burada birileri var. Bu botlar hala ölmemiş. Bunlar saklanıyor herhalde. Bot. Ya benim bu botlarla ne alıp veremediğim var. Bu botlar gerçekten bak bana harbi takık ha. Botlar adamın yanında oluyor ya. Geliyor bana sıkıyor yine. Geliyor bana sıkıyor. Adam yanında bot geliyor bana sıkıyor oradan. Sizde de böyle mi bilmiyorum da ben de hep böyle. Yayınlara gelip TikTok'ta bu arada yayınlarım. Yayınlara gelip izleyenler mesela biliyordur. Sen de yat kanka. Hep bana sıkıyorlar. Başka sanki adam yok haritada. Lan oğlum yanında adam varken bana sıktığını biliyorum yani. Burada biri mi var? O ne? Aa, pusucu. Kemper. Gel kanka gel. Kanka sen ölüsün. Ne yaparsan yap sen ölüsün bu arada. Bak bak şok mok atıyor. Aynen kardeşim. Aynen aynen. Aynen. Şu an şokladım beni. Gözüm kör oldu. İçeri girsen hadi. Oğlum bu ne şok sevdası. Attın yetmiyor mu daha? İkinciyi de attı. Ya Rabbel Alemin. Allah'ım ya Rabbim. Bak. <laughs> Ya geri zekalı, yemin ediyorum geri zekalı. Oğlum hadi giriyorsan gir lan. Ne yani buydu, anladım mı? Ölecekti <laughs> zaten. elli tane şok atıyor. Nereden bulmuşsa manyağa bak ya. İşi gücü yok, şok atıyor. Sanki gelip vuracak. Bir tane attın rushlıyorsan bir tane yeterli zaten. Ondan sonra daha ne atıyorsun? üç tane şok attın ama. Yani üç şokta ne etki etmiş olabilirsin, anladın mı? Abi birinde de aynı rush'ı yapacaksın. İki, hadi birinde attın okey. İkincisini attın. Üçüncüsü ne alaka ya? Üçüncüsü ne alaka ya? Bunda ne varmış? G on sekiz C'miz var. Bu silahı değiştirelim bizim kendi silahımızda. Bu dürbünü alsak mı ya? Ne olur ne olmaz. Kalsın. Şunu da şuraya takalım. Ha, seni de değiştirek mi? Yok, onun canı azmış. Sen gel kanka. Manyak mıdır nedir ya? üç tane şok attı lan içeri girmek için. Bir tane at yetmiyor mu sanki? Bir tane yetiyordu baba. Sen daha neye üç yüz zorluyorsun? O şarjörler güzel. O şarjörlere mermi de doldurur alırız ya. Güzel oldu, güzel. İnşallah bir de değerli item bulursak çok güzel puanla. Yani bir buçuk milyon falan yapmam lazım. Puanı ki beş, en iyi beş maçı sayıyor. En iyi beş maçın ortalama bir buçuk milyon olması lazım ya. beş maç beş milyon, yedi buçuk milyon falan yapıyor ortalama. Cephanelikte iki milyon bile bulursun aslında. Hani bir buçuk milyon ortalama söyledim. Normalde cephanelikte iki tane falan şey atıyor da ben tek girdiğim için bir buçuk milyon yeterli benim için. Çünkü loot, bak loot kendim yapıyorum. Şu an etrafı gezip adam vurmam gerekirken ben kendim yapıyorum loot falan. O sıkıntı. Bu şarjörler para ediyor bu arada. Onu alacağız.
Şunu da alalım baba. Aynen, güzel güzel, fena değil. Yani para edecek malzemeler şu anlık bunlar. Atacaklarım falan olacak tabi. Yelekleri alacağım. Yelekleri dolduracağım. Yelekleri doldurduktan sonra çantaya attığımda yer açılıyor. Güzel, bir tane daha şarjör çıktı. Ağrı kesiciler de puan ediyor. Güzel puan ediyor arkadaşlar. Hani böyle altı yedi binlik şeyleri almayın. Buralarda da oy boss. Neyse, boss'u serdik. Boss ölmediğine göre buralarda adamlar ölmüş. Adam da olabilir. Ses geldi. Kaç vurduk biz şimdi? iki, üç. üç mü vurduk ya? Sanırım üç vurduk ya. Hatırlayamadım. üç mü vurdum? iki dışarıda vurdum. bir burada vurdum. üç vurdum herhalde ya. Neyse, sayarız sonradan. Bereketi kaçmasın şimdi, saymadım da. Yo, bir tane de şeyde radarda vurdum. dört vurdum sanırım ya. Ya dört ya beş. Kafam karıştı. Neyse, oyuna odaklanmam lazım benim. Seni lootlayacağız kanka. Sende ne var? S on üç K var. Hala adam var. Botlar. Bir yatsanız zahmet olacak ama kusura bakmayın yani, sizden bunu istedim. Özür dileyerekten yatmanızı rica ettim. Siz de yattınız. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Cansınız, iyi ki varsınız. Hadi bakalım, Demet'e kalın. Güzel, bu yeleği alırız. Kullanırız bu yeleği çantanın içinde. Şu çantayı değiştirmem lazım ama. Çantayı hemen bunlarla doldurak baba. Çanta, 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 çanta. Bu takılmıyor mu buna ya? Aynen, buraya takalım. Parası artsın. Güzel güzel. Bu şarjörleri de mi koysaydık buraya? Yok. Gel baba. Şu kitleri atacağız. Çok fazla kit var. Yani kit çok bastığım için kit çok tutuyorum. Para ettiği için tutmuyorum normalde arkadaşlar. Botlar çok fazla hasar vuruyor. Ya çok sessiz. Her an her yerden birileri çıkabilir. Yani bot, yani botların normalde bana oynamaması gerekiyor. Adama oynaması. Bak burada da biri ölmüş. Botların bana oynamaması gerekiyor. Adam varsa içeride adama oynaması gerekiyor. Ben sonradan girdim ama biliyorsunuz botlar bizi sevmiyor. O yüzden ne yapıyor? Bize oynuyor. Bir kere adamlara oynuyor. Bir daha hiç oynamıyor. Bu adamlar kaçıyor, saklanıyor. Sonra hep bana oynuyor. Bu botlar hep böyle. Yayında da böyle. Ha, yayın dışı da gördüğünüz üzere. Çantalar, bu çantalar on bin lira. Bunları da alın. Ortalama tek kareye beş bin lira sığmış, sığdırmış oluyorsunuz. Bu kırıkları falan atacağım. Lazım olur diye dursun. Şunun parçalarını, şarjörünü alacağız. Güzel güzel. Fena değil. Orada biri var. Orada biri var.
Aynen biri var orada. Kes botu. Altta mısın? Ha burada. Gel bakalım. Kanka bana dön. Hop yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı Charmeleon. Pokemon karakterlerini bilenler like atsın. Güzel, bunu da vurduk. İnşallah bitmiştir, haritada kimse kalmamıştır ama vakit biraz azaldı. Tek başıma bu kadar hızlı loot'u nasıl yapacağım? Kasaları açacağım falan. Açılmayan kasa var mıdır bilmiyoruz da içeri girmişler. Çanta, bu çanta süper oldu şu an bizim için. Bu çanta gerçekten muazzam oldu bizim için. Bir tane mermi çıktı. Allah belanı vermesin. Bu ne anlamı? Sen gel kanka buraya. Sen de buraya. Var mı başka bir şey? Şu mermileri de aktaralım A P'ler. yüz para. Ortalama beş binde içinde oluyor. Şş, bot. Hmm, sinirleniyorum bak. Sinirleniyorum. Yapma öyle şeyler. Şu ağırlar bir tane olsa bile alın arkadaşlar. sekiz bin on bin puan sayıyor. sekiz yüz elli beş kötü oldu bu. Ya yanımda biri daha olsa daha fazla loot'ta çıkardım da. Şu an bir değerli iteme bakarız. bir milyon yaparız öyle işte. Vurduğumuz adamlarla falan bir buçuk milyonu bulur. dört, beş mi altı mı ne adam vurdum? beş vurdum herhalde ya. Aynen. Dışarıda bir çantamız var. Onu alacağız. Abi çok vakit kaybı ya. Keşke o çantayı alacak biri olsaydı. Abi be. Şurada dikkatli loot yapmamız lazım. Güzel. Bu gidebilir ya. Bunu gidelim. Gel kanka. Aynen. Daha fazla puan alıyoruz. Onlar gitsin. Yer açalım şöyle. Çünkü daha fazla çanta var. Bakacağımız lootlar var orada. Bunlar bir kalsın kankam. Bir tane kırk yeterdi bize. Çantayı da buraya aldık. Var mı başka bir şeyimiz burada? Yok. Hemen hemen. Güzel oldu bu. Güzel oldu baba. beş yüz üç bin diyor şu an. Yani bir değerli item bulsak dokuz yüz bin falan. Şunlardan bir iki parça bir şey. R P K. İnşallah B P mermim vardır kankam senin ya. Yok. Tek, tekli şarjörler olduğu zaman arkadaşlar B P mermi olmuyor. P P oluyor. Bilginiz olsun. Kasa ha, gel buraya. Gel buraya kankam. At bir şey lan. La oğlum bir şey atla. Bir şey atla. La bir şey atla. Bir keresinde o ilk Loot Derby turnuvasında burada aşağıda çıkışı çalıştırmış. Çıkışın oraya doğru koştum. Çıkışın sol tarafında üstte çukur var böyle. Kule var ya, kulenin soluna doğru böyle arka tarafa doğru bir tanesi pusmuş. İki kişi pusmuş pardon. Belki o videoyu izlemişsinizdir.
Buradan bari bir şey atsa ya. Vallahi billahi. Ama atmaz. Bizde, bizde o şans yok baba. Atacak olsa zaten atardı bize. Şurayı biraz çalıştırıp gidip kapıyı açacağım, aşağı ineceğim. on beşte falan koşarım kapıyı açmaya çünkü sıkıntı açamazsak bu kadar para ziyan olur. Ortalama bir buçuk milyon puan alırım herhalde ya. Güzel olur bir buçuk milyon. Koş baba. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Yetiştik baba. beş, dört. Ka- kaldığımız yerden. Bu kasayı açmam lazım çünkü item bulamadık abi ya. Kasaları boş geçmiyoruz. Ya bir bot bir salın beni abicim lütfen ya. Ya hak bismillah bismillah. Hadi oğlum attım buradan. Değerli itemi attım biliyorum ben. Yap bir güzellik. Yap bir güzellik poker abine. Abi şu an hala like atmadıysan like at da şu kasadan bir şey çıksın, güzel bir şey ya. Ya hak. Ananı avradını. Heykel de mavi. Heykel de değil ama. <laughs> Allah'ım ya. Ama attı yani. Sarı item attı. Ay öleceğim lan. Şşş. Aga. Aga ne oluyor aga? Aga sıkıntı aga, vakit kaybı var. Çantaya aktaracağız daha. Ananı avradını. Sıkıntı ya. Vallahi billahi sıkıntı. Bir milyonluk da çıksak da iyi abi. Son dakikaları böyle bir bir elli diyor. Oyunum dondu. Oo, oyunum donuyor. Her şey benim üstüme oynuyor. Her şey benim üstüme oynuyor. Aga. Aga ne oluyor aga? Bu ne aga? Aga bu ne aga? Bu ne aga kolye? Aga adamsın sen aga. Aga bu kasayı sevdim bak. Bu kasayı aç arkadaşlar. Bu güzel oldu. Bu bizi bir tık daha yukarıya taşıdı. Şu an dokuz yüz bin, bir milyon yüz bin falan olur herhalde. Ya bu bak bundan da atacağım. Öl. Aa, uyuz etmeyin lan beni. Aga zamanımız dar ama botları da kesmedik. bir milyonla çıksam da okeyim abi. Şu an değerli item bulduk. Şunu bir dönelim. Botlar bak bir saniye sakin bro. Brolar. Brolarım lütfen lütfen bak. Bana dokunmayan. Da oğlum bak beni, beni ölmüyorlar daha. Ya bir rahat bırakın şu loot'u yapalım, yetişemeyeceğiz sonra ya. Şu önce çantaları bir alalım da baba. Unutur unuturuz kalır bir de karıştırırız. Canımız zaten bir. Şimdi kanka yelekte bir yer açmam lazım. Sen gel buraya. Sen git kanka. Sen buraya gel. Sen bir gel buraya. Heh. Bu okey. Şimdi baba buraya bir şeyler koymam lazım.
Sen gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen kal orada. Ne alacağız burayı? Abi vaktim çok az ya. Bu kötü oldu ama. Böyle son saniyelerde kafam karışıyor benim. Ne alacağımı unutuyorum ya. Paraları buraya aldık. O orada kalsın. Sen git. Sen şuraya gel kanka. Sen buraya gel. Ne gelecek başka? Sen gel buraya. Ananı avradını ya. Ama olsun, yine de iyi ilerledik. Güzeldi. Güzel topladık yani para. bin elli iki. Bu da bize beş, bir, bir milyon beş yüz elli iki bin puan eder. O da bizi güzel sıralara taşır. İlk maç yani ilk güzel puanımız. Gördüğünüz gibi ilk gü-, güzel puanımızı aldık. Güzel yerlere geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın agalarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu dakikaya kadar kesintisiz beni izleyen, kesintili de izleyen herkese teşekkür ederim. Cansınız.